Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir MTA videoma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün sunucu tanıtımlarından Kaplan Gaming'teyiz ve şu anda yanımda sunucu sahibi Bozo var. Merhaba Bozo.
Merhaba, hoş geldin.
Sen de hoş geldin diyorum. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle bu sunucuyu tanıtacağım ve benim favori olan aracım <laughs> Scirocco'yu aldık altımıza.
Teşekkürler.
Arkadaşlar öncelikle şu sunucudan bahsedelim. Sunucu arkadaşlar Freeroam sunucusu olup roleplay karışım bir sunucudur. Şimdi ilk olarak size arkadaşlar araç pazarını göstereceğim. Hop, pardon, <laughs> yanlışlıkla indim arabadan. Neyse direkt ışınlanalım inmişken. Haritadan direkt şuradan galeriye bir ışınlanalım abi. Evet geldik hemen şu yanda. Arkadaşlar ilk olarak tanıtacağımız sistem araç pazarı. Gördüğünüz üzere araç pazarının koordinatı burası yeri yani. Şu anda bir tane de satılık aracımız var. Araca biniyorum ben. Bindikten sonra sağ altta zaten aracın fiyatı yazmakta gördüğünüz gibi. Ne diyor? Bu araç Bayar tarafından satılık, satın almak için N tuşuna basınız. Arkadaşlar N tuşuna bastığımız anda araba satın alınıyor. Sağ üstte zaten paramız yazıyor. Araç bilgisini nereden görüyorduk?
Alt.
Alt tuşu. Heh. Tamam, yine aynı zaten bu da. Kilometre falan sistemi yok değil mi burada? Kaç kilometre araç falan filan diye.
Ha, yok maalesef.
Tamam, anladım, tamam.
Bizde o sistem yok.
Bu arada arkadaşlar sunucunun IP adresini, Discord'unu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sunucu zaten dediğim gibi yeni açıldı. Uzun ömürlü sunucu. İnşallah daha fazla oyuncu görmeyi dileğiyle diyorum. Evet, bu kadardı bu araç pazarı sistemi.
Ya.
Şimdi hangi sisteme geçiyoruz Bozo?
Şimdiki sistemimiz meslekler sistemi F1 görevler.
F1'e basıyorum arkadaşlar. F1'den görevlere tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kaç tane meslek var? 3-5 tane var. Tırcılık mesleği, madenci mesleği, pizzacılık mesleği. En yaygın olan hangisi peki?
En favori meslek olan tırcılık mesleği.
Tırcılık. O zaman bir oraya gidelim mi? Göreve git. Lütfen bekleyiniz diyor. Tamam, geldik tırcılık mesleğine. Başlangıç yerisi Los Santos. Çok güzel. Ne diyor? Görevde aracınız ters dönürse F komutuyla düzeltebilirsiniz. Buraya ne diyor? Karakter seçiniz diyor. Karakter 1. O erkek mi karakter 1? Yoksa karakter 2 mi?
Evet.
Tamam, karakter 1 erkekmiş. Ne diyor? Seviye 0.30. Mesleğe başladıktan sonra oraya tak. Tamam. Mesleğe başla diyorum. Lütfen karakter seçiniz diyor. Seçtim ama. Mesleğe başla diyorum. Tamam, seçildi. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ve buradan bir tane tanker alıyoruz. Oluştur diyorum ve tankere bindi. Bindikten sonra şurada bir tane daha checkpoint açıldı. Checkpoint'e geliyorum. Checkpoint'e geldim. Ve bize bir dorse veriyor. Neymiş? Kaplan Lojistik, bayağı güzel abi.
Evet şöyle hız.
Bu arada lafını balla kesiyorum.
Evet.
Bizdeki bütün meslek sistemleri hepsi levelli. Şu anda altındaki araç birinci seviye.
Hı hı.
Level atladıkça ikinci seviye araç, üçüncü seviye araç diye aracı değiştiriyor leveline göre.
Ve araç daha hızlanıyor değil mi?
Aynen öyle.
Tır değiştikçe araç daha hızlanıyor ve güzelmiş. Bu kırmızı checkpoint var, oraya gideceğiz herhalde.
Evet. Evet.
Arkadaşlar buradan çıkıyoruz ve sol üstte gördüğünüz gibi bakın şurada gösteriyorum mouse'uyla. Oraya gidiyoruz ve size paramızı veriyor. Ne kadar para veriyor peki bir levelde?
Tamamen yolun mesafesine bağlı.
Yani ne kadar uzunsa o kadar fazla para. Öyle mi?
Aynen öyle.
Tamamdır o zaman. Tırcılık mesleği böyle mi?
Ve evet, tırcılık mesleği böyle ve ayrıyetten VIP olan arkadaşlarıma ayrıyetten %20, %30, %40 diye bonus sağlıyor sistem.
Hı hı. O iyiymiş bak, bu sistem de güzel. VIP'lik sistem arkadaşlar. VIP'lik alabilirsiniz hani buraya geldiğiniz zaman. Burada da benzinlik var, neymiş? Boşluk tuşunu basılı tuttuğum zaman benzin alıyormuş. Anlaşıldı. İyi, o zaman buradan bir diğer mesleğe geçelim. Teslim etmeye gerek yok diye düşünüyorum ben. Direkt gidelim diğer mesleğe.
Tamam.
İnince bu arada arabadan görev iptal oluyor mu?
Evet oluyor.
Tamam oldu. Çok güzel. Şimdi hemen arkadaşlar hemen diğer bir mesleğe geçiyoruz. Arkadaşlar buradan da maden mesleğine geldik. Ne diyor? Maden görevine hoş geldin. Görevden çıkmak için maden altına çık yazabilirsiniz. Şuradan bir hemen şeye gidelim mi? Şurada kırmızı checkpoint var. Ne yapıyormuşuz? Bir oraya gidelim. Burada herhalde göreve başlayacağız. Evet geldim.
Kırmızı checkpoint'te topladığın madenleri dönüştürüp satıyorsun.
Hı hı. Ha, anlaşıldı. O zaman yeşil checkpointler var. Oradan madenleri mi alacağız?
Evet.
Ne yapacağız? İşte madenle
Evet. Önce madenleri kırıp taşları topluyorsun.
neyle kırıyoruz peki? Ne diyor?
Kazmayla.
Kazmayla. Sol tık mı?
Sol evet.
Tamam şöyle başlıyorum arkadaşlar. Ne diyor? 3 çarpı 9. Tam 27 yazacaktım. Bu arada F1 arkadaşlar, bu arada tekrardan bir hatırlatma geçeyim. Görevdeyken F1 tuşları falan çalışmıyor, bilginiz olsun. Göreviniz bittikten sonra ve buradan da madene geldiğiniz zaman arkadaşlar elinize kazmayı alıp sol tıkla kırarak size kayat veriyor. Zaten sağ üstte yazıyor yani, maden veriyor. Ardından zaten arabaya yükleyip o checkpoint'e gidip satıyorsunuz. Bu peki ne kadar veriyor burada?
Orada tamamen mesela atıyorum altının, kayanın, kömürün topladığı gramına göre dönüştürüyor.
Hı hı.
Toplamda sana bir fiyat biçiyor. Ona göre satıyorsun sen de.
Peki o zaman madencilikte zaten şurada satıyorsunuz arkadaşlar, arabayla gittiğim yer. Hemen buradan bir diğer mesleğe geçelim ama önce maden çık yapalım. Aa, madenden çıktık. F1'e basıyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Görevler diyoruz. Pizzacılık mesleğine geliyoruz, hemen göreve git diyorum. Arkadaşlar pizzacılık mesleğinde şimdi gördüğünüz gibi yine buradan tırcılıktaki gibi, yani genel olarak aynı tırcılıktaki gibi değil mi? Karakter seçiyoruz ve mesleğe başlıyoruz.
Burada zaten ne diyor? Harita işaret çıkacaktır. Mesleğin bilgisi var arkadaşlar. Pizzaları aldıktan sonra aracı alacağınız konumu işaretleyeceksiniz. Uygun aracı seçtikten sonra haritadaki işarete gidip müşteriye pizzayı teslim edeceksiniz. Arkadaşlar burada da seviye sistemi var. Yani bir seviye iki seviye olunca araç değişiyor. Doğru mudur? Araç değişiyor değil mi?
Doğrudur.
Abi pizzacılık mesleğinden hemen şeye geçelim.
Evet.
Taksicilik, o taksicilik mesleği güzel bak, benim seviyorum o taksicilik mesleğini. Oraya geçelim hemen. Arkadaşlar taksicilik mesleğine geldik. Buradan da şimdi yine aynı sistem zaten. Yani genel olarak aynı.
Evet.
Buradaki NPC'ye geliyoruz. Karakteri seçiyoruz. Mesleğe başladıktan sonra haritada işaret çıkacaktır. Oraya gidip seviyenize uygun aracı seçiyoruz. Aracı seçtikten sonra zaten haritadaki işarete gidip müşteri alıyoruz. Müşteri dediği gerçek oyuncu değil mi bu arada? Yoksa normal şey mi?
Gerçek oyuncu değil, yok.
Ha, tamam o zaman normal.
Normal.
Normalmiş arkadaşlar. Sadece görev bakın. Uf, araba da güzelmiş. Honda. Honda mı bu? O değilmiş. Hyundai'ymiş.
Hyundai Accent.
<laughs> Hyundai Accent tamam. Görevlerden en son hangi görevimiz kaldı? Kargoculuk mesleği.
Kargo.
Hadi bakalım oraya da gidelim son kez arkadaşlar.
Evet.
Evet, son olarak da kargoculuk görevi arkadaşlar. Yine NPC'ye geliyoruz. Bu sefer gelemiyoruz ama nedense. <laughs> Şöyle geliyorum. Evet, karakter seçiniz, karakter 1. Burada nasılmış? Pizza. Kargo olarak pizzaymış. Pizzayı aldıktan sonra da konum işaretleniyor. Mesleğe başlayalım bakalım bir. Nereye, buraya mı geçiyoruz? Mesleğe başladım. Araç alabilmeniz için ilk önce kutuları almanız gerekiyor. Kutuları buradan alıyoruz o zaman. Bilal olduğunuz için 5 kutunun aracınıza binin ve teslimata başlayın. Moonbeam. Ha, bu arabayı veriyormuş. Oluştur diyelim. Oo, güzel. Hop, buradan uçarak gidiyoruz arkadaşlar. Kırmızı nokta yine işaretlendi. Gördüğünüz üzere sol altta.
Evet.
Bu sefer şurada arkadaşlar. Sol tarafta. Yine oraya teslim ediyorsunuz ve kargolar teslim edilmiş oluyor. Hemen buradan şimdi diğer sistemimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer sistemimiz klan sistemi. Ona da sunucu sahibi Boza anlatacak. Sendeyiz Boza.
Evet. Klan sistemi oyuncularımızın en çok sevdiği ve savaşarak eğlendiği bir sistem. Klan sisteminde ve turf sisteminde şöyle bir şey var. Belirli bölgelerde turflar var ve bu turfları alabilmek için çeteler saatlerce savaşıyor. Savaşmayı sevmeyen klanlar oluyor mesela bazen. Onlar için de XP kasıyorlar görevlerden. Bu şekilde klanlarını klan listesinde önlere taşıyabiliyorlar.
Peki komuta nedir?
F7.
F7. F7'ye basıyoruz. Evet, zaten burada da çıktı. Şu an bir klanda değilsin. Klan daveti nasıl olduğu önce kendi klanı oluşturmak için sağdaki bilgilere bak. Oluşturmak için klanı atıyorum bunu 2'ye yazayım. Bir oluşturabiliyor muyuz biz?
Klan daveti atsınlar arkadaşlar sana bir.
Tamam, atsınlar.
F7'ye bastım. Ne diyor? Bekleyen klan daveti. Kabul ettim ve katıldım. F7'ye bastıktan sonra bir dakika yandı.
Evet. Üyeler, istatistikler, en sonunda klan listeleri var.
Klan üyeler, istatistikler, kayıtlar, yönetim. Şöyle gördüğünüz gibi bakiye falan. Ve klan listesi. Şu anda birinci sırada Resistance, ikinci sırada da biz varız.
Evet.
6 tane klan var. Zaten sunucu yeni arkadaşlar. Gelip siz de klan oluşturabilirsiniz. Yönetim klan sistemi güzelmiş arkadaşlar bu arada. Birbiriniz, yani arkadaşlarınıza gelip birbirinizle klan kurup oynayabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Güzelmiş. Ben beğendim bu sistemi. Başka bir şey var mı peki klan sisteminde anlatılacak?
Klan sisteminde fazla anlatılacak bir şey yok. Ama gerçekten çeteler arası savaşlar olduğu zaman saatlerce savaş sürüyor ve bu da gerçekten oyunculara çok keyif veriyor, çok eğlendiriyor.
Yani diğer sunuculardan ayıran çok şey var yani arkadaşlar. Diğer sunucular gibi değil.
Evet.
Farklı kendine bir tarzları var yani. Hepinizi o yüzden bu sunucuya bekleriz. Hemen bir diğer şeye geçelim. Zırhlı araçlara geçelim. Hemen zırhlı araçları merak etmiştim. Var mı zırhlı araç?
Zırhlı aracımız hemen bir tane Cadillac mesela verebiliriz.
Bir tane Cadillac alalım o zaman. Hemen. Arkadaşlar şu anda bir limuzin aldık. Zırhlı araç. Gördüğünüz gibi sağ tarafta araç zırhı yazıyor. Bunu zırhsızlardan ayıran şey kurşun geçirmez gibi bir şey değil mi? Olay mı var yani?
Evet, kurşun geçirmez.
Tamam, bize sıksın bir sunucu sahibimiz. Sık abi. Bakın gördüğünüz gibi aracın zırhı iniyor ve benim canım falan hiç hareket etmiyor yani. Araç zırhlı çünkü. Tarasana bir, tamamen tara direkt hiç durmadan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araç zırhı yani bayağı fazla var. Tam bir belediye <laughs> başkanı aracı. <laughs> Bu arada araç da güzel yani. Gördüğünüz gibi. Araç Efso.
Bu araç sunucumuza özel bir araç. Plakadan da fark eder zaten.
Bakalım hemen plakaya. Evet, Kaplan plaka. 45 Kaplan 13 KPL gerçi. Güzel abi, güzelmiş. Bayağı iyi ya. Şimdi zırhsız araçların farkını deneyeceğiz şimdi arkadaşlar. Zırhı gördünüz. Şimdi bir tane de bir Scirocco indirebilir miyiz? Az önceki Scirocco'yu. Ama gördüğünüz gibi az önceki Scirocco. Bakın şimdi sağ üstte canım 93. Bir mermi sık sadece, bir mermi. Kafama. Evet, gördüğünüz gibi 10 canım kaldı. Tak, öleceğim birazdan. <laughs> Ama Scirocco da güzel. Ben Scirocco'yu seviyorum. Hop. Gelsene bir araca bin. İçi de böyle arkadaşlar. İçi çok güzel ya. Bayılıyorum ben bu araca var ya. Hadi bakayım. İşte ben sırf bu aracı sürmek için oynarım yani bu sunucuda. Öyle diyeyim ben size arkadaşlar. Evet, bir diğer sistemimize geçelim hemen. Ne sistemimiz kaldı? Evet arkadaşlar, diğer sistemimize hemen Squid Game'e geçiyoruz. Bu arada son sistem bu Squid Game sistemi.
Evet hocam, son sistem.
Tamam, nereden geçiyoruz peki oraya? Nereden yani, bölgesi neresi?
F1 oyunlar Squid Game.
Ha, hadi bakayım. Oyuncu sayısı 1. Zaten katıldın, oyunun başlamasını bekle. Kaç kişiyle başlıyor peki oyun?
Minimum bir kişi.
Minimum 1 kişi, tamam.
Aha. Hadi bakayım. Nasıl oynanıyor bu? Bunun ben dizisini izlemedim. Askerden yeni geldiğimiz için. Ne yapacağız şimdi biz burada? Aha öldüm. Ne oldu abi, ben niye öldüm şimdi?
Hocam eğer kafa sana doğru baktığı zaman hareket edersen direkt sıkıyor.
Aha. Ha, şey filmde de mi öyle, dizide?
Aynen aynen, filmde de öyle.
Dizinde öyleyse.
Yani hareket edeni direkt öldürüyor.
Abi anladım. O zaman dizinin aynısını yaptınız oyunu.
Aynen öyle hocam, aynen öyle.
O güzel olmuş. Ben çünkü bunun dizisini izleyecektim. Askerdeyken tabii izleyemediğimiz için <laughs> öyleydi yani. Arkadaşlar sunucunun tekrardan bir hatırlatma geçelim. IP'sini açıklama kısmında, Discord'un da açıklama kısmında bulabilirsiniz. VIP fiyatları bilgisini de zaten şeyden alırsınız, Discord'dan falan. Bütün her şey Discord'da yazıyor yani. Sunucunun Discord'una katılıp her şeyi... Ah çok güzel. <laughs> Çocuk adam. <laughs> Limon ister misin çocuk adam? Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Senin demek istediğin bir şey var mı Bozo peki?
Hocam 25'inde 25 Mart'ta 2 adet Gold VIP çekilişi olacağını buradan duyurmak istiyorum.
Evet. Arkadaşlar duydunuz. 2 tane Gold VIP çekilişi olacaktır ve Peaky Blinders mı bana mı öyle geldi? Tommy Shelby? Abi Tommy Shelby de yapmışlar ya.
Evet.
<laughs> Peaky Blinders çok severim bu arada. Evet arkadaşlar duydunuz. 2 tane Gold VIP olacak. Thomas Shelby, Tommy Shelby aynı zaten. Ve bir diğer MTA tanıtım videolarında görüşmek üzere diyorum. Hepinizi bu sunucuya bekliyorum. Discord adreslerinde bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay diyorum.